Çok fazla e, aks var, çok fazla hikaye var doğacak ve şu an doğmak üzere olan ve bizim çektiğimiz, ilk başta seyirciye sunacağımız. Bunu sorduğunuz için söylemişim gibi görünecek ama gerçekten öyle. Yani birçok unsur içinde barındırıyor. Arkadaşlık, aşk, bayrak, toprak. İş ilerledikçe biz de hikayenin açılımlarını açtığı, bize açtığı, sağladığı alanları gördükçe biz de coşacağız ve kendimizi daha çok verebileceğiz. E, ekrana daha e, e, seyir zevki yüksek sahneler çıkacak.
Bence bu projenin hem duygusal yönü çok kuvvetli hem de aksiyon yönü de kuvvetli. Daha da öyle olacak ilerleyen bölümlerde. O yüzden iki taraftan da seyirciyi çekeceğini düşünüyorum. Bir de insanların bence izlemeyi özlediği bir iş bu.
Güzel geçti. Ee, ilk üç buçuk dört bölüm tamamlamak için yola çıktığımız için çok karışık bir programda çektik. Yani aynı anda hem iki hem üçü hem de biri karışık çekmek zorunda kaldık gittiğimiz mekanlarda. Denizli'deydik e, işin yarısında, en azından bu son süreçte. Çok keyifli geçti. E, yoğundu ama tatlı bir yoğunluktu. Heyecanlı bir yoğunluktu. Şunu gerçekten altını çizerek söylemek istiyorum. Çok iyi bir ekiple çalışıyoruz. Çok sessiz bir ekip, çok profesyonel bir ekip. Çektiğimiz andan sonra kamera, yani o, o çektiğimiz sahneyi izlediğimizde bu az önce biz bunu mu çektik hatta dedik kaç sahne için. O yüzden e, bunun böyle total hale gelip de izlenebilir e, hale, hazır hale gelmesi bizim için bir sabırsızlık nedeni.
Hepsi çok tatlı. Daha yeni tanıştık aslında. Ee, bir üç ay falan çalıştık galiba ama hepsini çok sevdim. Ee, güzel bir set.